Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişi bu gece seninle ilgili neler düşündü, neler hissetti, buna bakmaya ve anlamaya çalışacağız. İnşallah sizler için faydalı bir açılım olsun. Biliyorsunuz ki tüm açılımlarımı bu niyetlerle yapıyorum arkadaşlar. Tabi bu arada sizler de niyetlerinizi alın. Ben de en güzel niyetlerimi alayım. Doğru bir okuma olması adına niyet ediyorum. İyi ya da kötü duymamız gereken her ne varsa duyalım diyorum arkadaşlar. Tabii ki kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yazmayı da lütfen unutmayın. Biliyorsunuz ki sadece bu arkadaşlarım için niyet almaktayım ve tüm enerjilerime sadece bu arkadaşlarım dahil olmaktadır. Çünkü neden? Çünkü alma verme dengesi durumundan dolayı arkadaşlar. O yüzden de emeğe saygı adına lütfen abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayalım. Bu şekilde aramızdaki dengeyi kuralım arkadaşlar. Bugün beni dinleyen arkadaşım için şöyle bir cümle geldi. Diyor ki hüznünüze ve dramınıza veda edin. Hüznünüze ve dramınıza veda edin. Olumlama olarak yorumlar bölümüne de yazalım. Hüznüme ve dramıma veda ediyorum şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar yorum bölümüne. Bu şekilde kodlamış ve hayatımızı hızlı bir şekilde çekmiş olacağız. Ve bir mesaj da buradan almak istiyorum değerli arkadaşım senin için. Burada bu olumlamayı yaparken isminizi söylemeniz gerekiyor. Ben şimdi ve tüm zamanlara doğru yaşamımda en üst seviyeye beni taşıyacak olanı almaya niyet ediyorum. Tam da bu anda bu gerçekleşiyor. Oldu, tamam. Evet, bunu da yorumlara yazabiliriz arkadaşlar. Evet, bu da böyle bir olumlamaydı. Her şey düşünce gücüyle başlar diyoruz. Siz de biliyorsunuz artık. Evet, haydi bakalım. Şimdi aklınızdaki kişinin güncel durumuyla bir başlayalım. Şu anda kendini nasıl hissediyor? Öncelikle bunu sormak istiyorum aklınızdaki kişiye. Güncel enerjileri bir alalım. Biliyorsunuz her gün bu enerjileri güncelliyoruz. Bu arada tabii ki şunu da belirteyim. Benim videolarım arkadaşlar zamansız zamana niyetlidir. Yani her ne zaman izlerseniz o an için sizlere cevap verecektir. Bu niyetlerle çekilmekte. Bunu da belirtmiş olayım. Yani belli bir zamanı kapsamamaktadır. Evet, aklınızdaki kişi kayıp ve bitişler yaşadığını söylediği bir döneminde arkadaşlar. Bu her türlü bir kayıp ve bitiş olabilir. Belki sizinle ilişkisi bitti. Belki sizi kaybettiğini düşünüyor. Belki işle ilgili, ailevi konularla ilgili durumu olabilir böyle ama belli ki bazı şeyleri bitirmiş ama burada sanki kendi isteği dışında bir bitiş ve kaybetme durumu var gibi gözüküyor. Ve şunu söylüyor, diyor ki mutluluğumu ve huzurumu kaybettim. Ve açıkçası bunun Doğru kararlar alamadığımdan dolayı olduğunu düşünüyorum. Bir şeyleri elimden kaçırmak hiç hesapta yoktu. Çünkü ben zafer kazanmaya, zafer odaklı olmaya alışık biriyim. Ya da bu niyetlerle yola çıktım. Ama hiç böyle ummuyordum, kaybettim diyor. Ve bunun da aslında alamadığı kararlardan kaynaklandığını ya da yanlış kararlar, yanlış yönlerden dolayı böyle bir duruma düştüğünü söylüyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu kişi de şu anda huzur ve mutluluğu kaybettiğini düşünen bir zihin yapısı var. Bu onda aşırı bir öfkeye sebep oluyor diyebilirim. Kendine çok fazla kızıyor. Yani huzurun ve mutluluğun vardı ya da buna ulaşma şansın vardı ama sen aptalca davrandın ve mutluluğu, huzuru elinin tersiyle ittin. Kayıp ve bitişler yaşadın. Aslında bunu da hak ettin diyor. Yani kendi içinde böyle bir durumu da söz konusu. Ciddi anlamda kafa karışıklığı var. Özellikle sizinle arasında bir ayrılık varsa arkadaşlar burada kavuşmayı çok fazla istediğini söylüyor. Ama hani burada da adım atıp atmama konusunda bir kafa karışıklığı olabilir. Evet, kavuşma niyetim var ama adım atayım mı atmayayım mı olabilir. Kavuşma niyeti var ama sizin onu isteyip istemediğinizle ilgili bir kafa karışıklığı olabilir. Ya da aranızda türlü türlü problem ve engeller varsa bu da onda bir kafa karışıklığına sebep oluyor olabilir. Ama burada kavuşmayı çok istiyor. Sizinle ilgili bir kayıp ve bitiş yaşamış olabilir. Zafer kazanmayı ummuşken ya da bir zafer kazanmışken kendine çok kızıyor, yani öyle söyleyeyim. Yani huzurumu, mutluluğumu bir güzel ortadan kaldırdım. Aferin bana diyen bir yapısı var tabii ki mecazi anlamda. Ve şu anda bu kişi hayatında yeni bir yön belirlemek istiyor. Doğru kararlar almak istiyor. Çünkü demiştim doğru kararlar alamadığını düşünen biri. O yüzden de bunları yapmalıyım ama yine de korkularım var, şüphelerim var. Bu doğru kararı nasıl vereceğim? Ya da hayatımı nasıl düzelteceğim? Tekrar huzur ve mutluluğu nasıl yakalayacağım? Ya da ona tekrar nasıl kavuşacağım şeklinde alabildiğine karmaşık bir zihin yapısı var arkadaşlar. Bunun dışında kişi kendi gündeminde intikam duygusu içinde olabilir. Arkadaşlarla ilgili işte farklı konularla alakalı bir intikam duygusu da çıktı burada. Birazcık bu intikam duygusuyla mücadele ediyor. Sanki böyle kendine zarar veren insanlardan öcünü almak istiyor ama bir yandan da hani bunu yapma, dur diyor. Ya da o kişiye intikamvari yaklaşan kişiler varsa onlarla mücadele ettiğini, çizgisini bozmamaya çalıştığını da söylüyor olabilir arkadaşlar. Ve bu kişi eğer bu insanla siz ayrıysanız sizinle ilgili olabilir ya da ailevi konularla ilgili olabilir. Ya da küs olduğu bir arkadaşıyla, dostuyla ilgili olabilir ama ne olursa olsun kesinlikle geçmişe karşı büyük bir özlem ve geçmişe duyduğu sadakat var arkadaşlar. Kesinlikle geçmiş anılarına bağlı, sık sık bu anılara dalıp giden ve hala onlar benim aklımda, düşünmeden yapamıyorum, kendimi bir anda geçmişte buluyorum diyen nostaljik bir yapıda diyebiliriz.
Evet, genel enerjiler böyleydi arkadaşlar. Şimdi bir bakalım bu gece sizinle ilgili en gerçek duygu ve düşünceleri acaba nelermiş? Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Bu gece bu arkadaşımla ilgili neler düşündün, neler hissettin? Bir söyle bakalım. <clears throat> Evet, bakın burada aynı hemen hemen biraz evvelki duygulara yakın bir kart verdi arkadaşlar. Aslında sizinle zirveyi yakaladığını düşünüyor ya da sizinle zirveyi yakaladığını, büyük bir başarı kazandığını düşünmüş ya da kazanacağını düşünmüş. Fakat bunu biraz kendi iradesizliğinden, biraz böyle durgun enerjilerinden ya da bazı konularda af dilememesi, özür dilememesi, hata kabul etmemesinden dolayı yitirdiğini düşünen bir kişi var. Ama ne olursa olsun sizinle kendini çok iyi hissettiğini söylüyor. Zirvede hissettiğini söylüyor. Bu zirve kimisi için tutku olur. Kimisi için sevgiyi iliklerine kadar yaşamak olur. Kimisi için maddi imkanların en tepe noktası zirvesi olur. Ama ne olursa olsun bir zirve durumu burada söz konusu sizinle ilgili arkadaşlar. Ve aslında istediği yerde olduğunu düşünmüş sizinle vakit geçirdiğinde, bir arada olduğunda. Dolayısıyla burada tekrar kişi bir görüşme niyeti içinde olduğunu söylüyor. Bakın güvercin kartında hem bir haberleşme vardır hem de bir barışmak vardır. İyi niyetle yaklaşmak vardır. Eğer böyle çok kötümser davrandıysa size, kişinin niyetlerinde iyi adımlarla gelmek, barışmak, bu iyi niyetini ya da işte o olumlu yönünü ve yüzünü size gösterme durumu vardır. Tabii bunun dışında ne olabilir? Eğer bu kişi sizin gözünüzde çok iyi bir yerdeyse, hani çok pohpohladığınız, önem verdiğiniz bir konumdaysa ve bir anda düştüyse tekrar bu konumu elde etme niyet ve arzusu içinde de olabilir. Bakın bununla ilgili çok yoğun düşünceleri var, kaygıları var. Tekrar o zirveyi yakalayabilir miyim? Tekrar onun gözünde iyi bir yere gelebilir miyim? Çok fazla hayal ediyor sizi. Barışmak istiyor arkadaşlar. Ve tekrar eski güzel günlerinize, güzel yaşadığınız anlarınıza dönmek ve sizin gözünüzde iyi bir yerde olmak istediğini söylüyor. Bunun dışında arkadaşlar bu kişi biraz irade konularıyla alakalı sıkıntılar yaşattığını söylüyor size. Yani irade derken kimisi başka birine gitmiş olabilir, kimisi maddiyat konusunda iradesiz davranmış olabilir. Kimisi kararlı bir tavır içinde olmayıp sürekli her şeyi sizin üstünüze yıkmış bırakmış olabilir. Özellikle burada bir evlilik kurumu da olabilir. Kiminiz bir evlilik içinde olabilirsiniz. İşte kişi bunun farkında, iradesiz davrandığını farkında, kararsız tavırlarla davrandığını farkında ve sizi onurlandırmak istediğini söylüyor. Yani tamamıyla artık onunla gurur duyabileceğiniz durumları kararlı, net bir tavrı size sunmak istediğini söylüyor. Bunun dışında bir kısmınız belki evli olmayabilirsiniz ama burada bir yuva kurma niyeti de var. Yani ben diyor irademi, kararlı tavrımı yuva kurmak ve bu şekilde bu teklifle ona giderek yapmak istiyorum. Hem onu hem de kendimi ve bu ilişkiyi onurlandırmak istiyorum diyor. Bir kısmınız için bunu da düşünmüş arkadaşlar. Bu aralar sizi çok özlediğini söylüyor. En zoru özlemektir. Geçmişi tam da olduğu gibi hatırla, zihninin oyunlarına kapılmadan, anılarını daha iyi ya da daha kötü yapmadan diyor. Kendisi sizinle ilgili geçmişi çok fazla hatırladığını söylüyor. Ve bunları değiştirmediğini, yani iyi kötü ne yaşadıysanız hepsiyle ilgili bir kabulleniş içinde olduğunu söylüyor. Ve özlem duygusunun çok ağır olduğunu ama şu anda bunu size belli etmediğini, bir şeyleri kendi içinde yaşadığını ama çok yoğun bir düşünme, muhakeme süreci içerisinde olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ve bunun dışında bu kişi biraz böyle sizinle arasına giren durumlardan bahsediyor ve bu durumlardan biri de aslında geçmiş. Geçmişten getirilenler, geçmiş bedellerin ödenmesi, aile ile ilgili geçmiş dönemde yaşananlar. Bunlar birazcık diyor enerjimin durmasına yol açtı ya da enerjimizin durmasına yol açtı. Belki şu an ayrı kalışımız da buna hizmet ediyor. Ve belki çok hızlı gelişen bir ilişkiniz olabilir, bir kısmı için çok hızlı, dolu dizgin ilerleyen, bir anda ilerleyen bir ilişki. O yüzden de kişi şu an durmanın aslında çok önemli ve değerli olduğunu söylüyor. Çünkü niye? Anlamak ve hissetmek için yavaşlamaya ihtiyacım var diyor arkadaşlar. Evet, yani hem durmanın bu ilişki için bir handikap olduğunu düşünüyor bir kısmı için. Bir kısmı da çok hızlı giden bir ilişki ise dediğim gibi geçmişten getirilenleri düşünebilmek, sindirebilmek, yaşananları sindirebilmek için yavaşlamanın sizin için önemli olacağını düşünüyor arkadaşlar. Ama şurada şöyle bir nokta var ki sizin hayatınızda etkili olan biri olduğunu düşünüyor. Sizin hayatınızdaki asıl insan olduğunuzu düşünüyor. Yani belki aranıza mesafeler girdi, yol girdi, belki başka insanlar girdi. Ama ne olursa olsun dursak da, ara versek de ya da geçmişte birbirimizi çok kırıp yıksak da biliyorum ki onun hayatında ben çok önemliyim. Ve onu da aslında anlayabilecek kapasitede olan kişi benim demeye de getiriyor burada. Bunun dışında bir kısmı sizinle helalleşme niyeti içinde olabilir arkadaşlar. Yani böyle başına buyruk özgür tavırlarla alabildiğine rahat tavırlar içine girdiyse burada bir helalleşme ve özür durumu da var. Yani bir kısmı için barış, bir kısmı için helalleşme durumu var. Ve bir kısmı için de burada bir helalleşmeden sonra bir bitiş de meydana gelebilir. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Ama bu bitişten sonra da yeni bir dönem tetiklenecek gibi gözüküyor. Özellikle de hani boşanma davası süren arkadaşlarımız varsa ya da işte bir yerden bir haber, bir sonuç, bir mahkeme durumu, resmi bir belge bekleniyorsa, işte bunlar aranızda bir engelse, işte bu dönem rahat bir hale gelecek. Yani bu mahkeme olayından özgürleşeceksiniz ya da bu bir bağsa bu bağdan özgürleşeceksiniz ve burada sizden özür dileyen, helalleşen, artık bir şeyleri bitirelim, sonlandıralım diyen bir kişi de olacak. Yani ama bu yeni bir durumu tetikleyecek, yeni bir dönemi aranızda tetikleyecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama tabii bir kısmı için tam bir bitiş de olabilir. Onu da söyleyeyim. Yani her şeye rağmen bir bitiş durumu da olabilir arkadaşlar. Ve onun dışında bu kişi sizin üzerinizde etki yaratmak istiyor. Derinlerde iz bırakmak istiyor. Aslında sizin üzerinizde etkili olduğunu düşünüyor belli bir oranda ama daha fazla iz bırakmak, daha fazla uzun süreli olaylar ve durumlar içinde olmak istiyor. Yani yeni maceralar yaşamak, yeni güzellikler yaşamak ve en önemlisi iyileşmek arkadaşlar. Burada iş konularını verdi. Belki sizin işle ilgili sıkıntılarınız var. Size fayda sağlamaya çalışıyor. Maddi anlamda ya da manevi destek anlamında. Belki kendi işle ilgili problemleri var. Bununla ilgili destek bekliyor. Ama ne olursa olsun iş, meslek, kariyer konularıyla ilgili burada bir iyileşme niyeti var kişide. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani ilişkisi devam edecek arkadaşlarımız için böyle bir senaryo da burada çıktı. Bunun dışında bir haberleşme var demiştik. Burada da zaten bir mesaj kartını verdi. Bu yapacağı mesajlaşmada da arkadaşlar aslında bir ayrılık, bir uzaklaşma, bir yalnızlaşma döneminden geçiyorsanız bunun sebeplerini açıklayabilir size. Ve aslında bunun size iyi geldiğini, iyi geleceğini söyleyebilir. Ve bu dönemde değiştiğini, dönüştüğünü, hayatında ciddi değişimlerin yaşandığını da belirtebilir. Ve burada bir olgunlaşma da vardır aslında arkadaşlar. Yani hiç beklemediğiniz bir ciddiyetle, hiç beklemediğiniz bir üslup ve konuşmayla da size kendini açabilir. Bu mesajlaşmada ya da telefon görüşmesinde. Yani burada sizi şaşırtan bir üslup ve konuşma tarzı iletişimde devreye girebilir gibi gözüküyor. Peki size neler söylemek ister arkadaşlar? Haydi bakalım, dilden dökülen kelimeler neler bu gece? Neler söylemek ister? Birbirimizden ne kadar uzaklaşsak da ruhlarımız her zaman bağlı kalacak. Sonsuza kadar birlikte olmak için yaratıldığımızı biliyorum. Beni kaybedemezsin. Sonsuza dek seninim dedi. Sana olan özlemim hiç dinmiyor ve bu beni sürekli şaşırtıyor dedi ki zaten burada özlem kartımız çıkmıştı arkadaşlar. Sadece bunu belli etmiyor. Çok yoğun düşünüyor, çok özlüyor. İyi kötü anıları hiç değiştirmeden olduğu gibi kabulleniyor. Ama belli etmiyor, kendi içinde yaşıyor demiştik. Seni seçerdim yüz yaşamda, yüz dünyada, gerçekliğin herhangi bir versiyonunda seni bulur ve seni seçerdim.
Benim tarafımdan sevilmek istediğin kadar kendini sev. Canım ruhlarımız gözlerimizden çok önce tanıştı. Canım ruhlarımız gözlerimizden çok önce tanıştı. Yani arada bir ruhsal bağlantı olduğunda söylüyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Peki Rumi ne söyleyecek bakalım bu açılımın sonunda. Değneklerin dörtlüsü toprak güvenine sadıktır. Sadakat duygusundan bahsetti arkadaşlar. Kadehlerin sekizlisi ey aşıklar dünyayı terk etme zamanı, cennetin davulu ruhumun kulağında çalıyor. Yani gerektiği zaman gerektiği durumları ya da insanları bırakabilme gücü dedi. İmparator, imparatorun başındaki taç gibi ol, değerinizi bilin arkadaşlar. El üstünde tutulacağınız ortamlarda ya da kişilerle olun. Kadehlerin altılısı ruh yaşamı ve yaşayan arzular özü Allah'tır. Dua etmek, Allah'a yönelmek dedi. Ve kılıçların üçlüsü Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur dedi. Kederlerimiz belki de bizim hazinelerimiz arkadaşlar. Bunları iyiye ve güzele çevirmek tamamıyla bizim elimizde. Umarım herkes için bu şekilde olur. Evet, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.